Merhaba arkadaşlar, bugün değişik bir video formatıyla karşınızdayız. Yeşilçam filmleri nerede çekildi formatı. Eğer bu videoyu beğenip yorum atarsanız bu formatın devamını getireceğim. İlk olarak Hababam sınıfına geldik. Haydi hep birlikte Hababam sınıfının içine girelim. Bakalım neler göreceğiz. Aç kapıyı Veysel Efendi. Hababam sınıfı 39 mevcuduyla görüşünüze hazırdır hocam.
Dikkat! Hazır ol! Hababam sınıfı 39 mevcuduyla görüşünüze hazırdır hocam.
Bu ne biçim tekmil? Oturun!
Kül Yutmaz hocamızın Ferit burada mı dediği sözleri hatırlıyor musunuz?
Yoklama yaptın mı?
Yaptım efendim.
Bana tek tek saydırma şimdi. Ferit burada mı Ferit? Buradayım hocam. İyi, sen buradaysan bütün sınıf burada demektir.
Hafize anamız. Elleri öpülesi Hafize anamız. Belki kendisini dünya gözüyle göremedik ama burada temsili olarak ellerinden öpüyorum. Bu sahneyi birçoğumuz çok iyi hatırlar. Sobanın içinde Güdük Necmi ve Mahmut Hoca.
Ne yapıyor bu çocuk sobanın içinde Mahmut Bey? Galiba kopya çekiyor. 30 yıllık öğretmenlik hayatında ilk kopya çeken öğrenci sensin. Tebrik ederim. Bravo!
İşte o meşhur iskelet burada. Ah canım, hocam.
Ah canım. Vah hocam benim, vah vah. Görmeyeli ne kadar zayıflamışsın. Kemiklerin sayılıyor ya.
Şaban!
Efendim hocam.
Neredesin sen?
Ben buradayım da sana ne oldu böyle ya?
Şaban!
Ya dur şimdi hocamla konuşuyorum, ah canım benim.
Şaban!
Ne?
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve...
Evet.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Bu imkan ve şerait çok namüsait.
Bakın kartonda ne yazıyor Zühtü Bey. Hocam, Hababam sınıfı da olsak Atatürk'ün gençliğe hitabesi ezbere biliriz.
Evet arkadaşlar, Hababam sınıfının genellikle ceza yediği yer tam bu noktadır.
Bir daha Hafize'yi oyunlarınıza alet ederseniz kovarım onu. Sen de uyma onlara.
Olur Mahmut Hoca.
Hadi git şimdi.
Allah razı olsun.
Görmüş olduğunuz havuz Ahmet'in havuza atıldığı yerdir. Hava o kadar soğuk ki ben de şu an kamera çekimi yapmakta olan Kenan Yaman arkadaşımızı bu havuza atmak istiyorum. Ama anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Sen ıslanmak istiyorsan biz de seni ıslatırız, değil mi çocuklar? Hadi ıslatın bakayım.
Aa, ne yapıyorsun? Ya yapma! Ya ne yapıyorsun?
Cirit sahnesini hatırlıyorsunuz değil mi? Badi Ekrem, beden öğretmeni Badi Ekrem. İşte Cirit'i Mahmut Hoca'nın odasına tam bu camdan içeri atıyor.
Ciridi dönerek atacağım.
Eyvah!
İşte böyle! 1, 2, 3!
Hangi utanmaz attı bu ciridi içeri?
Ben attım.
Kıymetini bilin bu okulun. Beraberliğinizin. Laf anlasanız çalışın adam olun diyeceğim ama nerede? Hadi eyvallah babam.
Mahmut Hoca okuldan maça kaçan öğrencileri sürekli burada beklemektedir.
Şuraya bakın, Mahmut Hoca gene merdivenlerde.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk hocam.
Hoş bulduk hocam.
Maç nasıldı?
Çok iyiydi hocam.
Mahmut Hoca öğrencilerine o kadar bağlıdır ki öğrenciler bunun farkında bile değiller. Ama geç de olsa bir gün farkına varırlar.
Ben işime bakarım. Hiçbiri babamın oğlu değil.
Onların hepsi benim öz oğlum, evlatlarım. Haylaz da olsalar, tembel de olsalar, sorumsuz da olsalar... Kimse, kimse dokunamaz onlara. İzin vermem! Anladınız mı müdür bey? Okutacaksınız onları.
Hocam sakin olun.
Mecbursunuz! Mecbursunuz! Çocuklarım! Çocuklarım sokakta kalamaz!
Hocam sinirlenmeyin, sakin olun.
Sinirlenme Mahmut Bey, kalbini düşün.
Okul her yerdir.
Okul dört tarafı kapalı, üstünde damı olan yer değildir. Okul her yerdir. Önemli olan öğrenmek, öğretmek, beraber olmak ve bir gaye için savaşmaktır.
Evet doğru, öyle demişti.
Evet arkadaşlar, Hababam Sınıfı bölümümüzün sonuna geldik. Maalesef yemekhaneyi, yatakhaneyi,
Neler oluyor burada?
Rüyamızda seni gördük de Mahmut Hoca. <laughs> Hayırdır inşallah. <laughs>
öğretmenler odasını
İzin vermem! Anladınız mı müdür bey? Okutacaksınız onları.
Hocam sakin olun.
ve diğer odaları görüntüleyemedik. İç merdivenlerden yukarı çıkamadık. İzin vermedikleri için.
Bu savaşa var mısınız? Varız!
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu serimizin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Yeşilçam filmlerinin nerede çekildiği hakkında sizlerden bilgi istiyorum. Bildiğiniz Yeşilçam filmleri mekanlarını aşağıya yorum olarak yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.